Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir tatlı tarifileyim. İnşallah sizlerle beraber arkadaşlar. Hemen şerbetimizi, malzemelerimizi saymadan şurada şerbetimizi bir hazırlayalım. Çırpıcımı bir alayım önden. Unuttum yanıma almayı. Burada üç su bardağı şekerimiz var. üç su bardağı da iki yüz milimlik su bardağımızla şöyle suyumuz var. Suyumuzu ilave ettik. Karıştıralım. Buraya da şöyle ince bir limon koydum. Limonumuzla beraber hemen ocağımıza alalım. on beş dakika kaynasın. on beş dakikadan sonra indirelim. Şöyle malzemelerimizi bir sayayım. Normal şöyle normal içtiğimiz evdeki standart çay bardaklarıyla bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı yoğurdumuz var. Sıvı yağımız, toz şekerimiz, yüz gram tereyağımız, bir tane yumurta, şeker vanilyası, kabartma tozumuz, bir tane de iki yemek kaşığı tepeleme dolusu Hindistan cevizimiz var. Burada üç su bardağı unumuz var. Hemen malzemelerimizi geriye alalım. Hamur yoğurma kabımı buraya aldım. Şimdi şöyle sıvı malzemelerimizi bir boşaltalım. Şöyle tereyağımız oda sıcaklığında olacak. Yumurtamız. Hindistan cevizimizi döktüm. Şimdi ben bunları güzelce bir karıştırayım. Yağımız içinde eriyene kadar önce iç malzemelerimizi, sonra unumuzu katacağız. Şekerimiz de bu arada yağımızla beraber elimizin sıcaklığıyla eridi bile içinde.
Şöyle unumuzun birazını ilave ettik. Hemen içine vanilyamızla kabartma tozumuzu da ilave ettik. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Çok çabuk yapılacak bir tatlı arkadaşlar. Hiç bir misafiriniz geldiğinde malzemeler evde varsa hemen yoğurun. Fırına atılacak bir tatlı, çok basitinden. Zaten biz bunu yapana kadar şerbetimiz kaynayıp hazır oluyor. Hamurumuzun kıvamına biraz daha yoğurun. Bakarım eğer biraz şey olursa geri kalan unumuzu ilave ederim. Bakalım şöyle güzel olursa katmayacağım. Hamurumuza şöyle geri kalan unumuzu da ilave ettik. üç su bardağı unun tamamını aldı. Bu arada düdüklüye şey koydum arkadaşlar, ses çıkıyor o taraftan, kusura bakmayın. Öğlen yemeğimizi fasulye koymuştum. Gayet güzel oldu kıvamı. Yeterli. Hamurumuzu hemen şöyle aparatımızın üstüne indirelim. Şöyle arkadaşlar marketten iki tane tarak aldım, artık hangisiyle olur bilmiyorum. Bunun gözleri biraz daha iri değil. Böyle bir büyüğünü aldım. Bir de böyle varmış. Aslında benim aradığım tarak şurada bir tutma yeri vardı. O daha iri dişliydi. Ondan bulamadım. Bunlar varmış. Bakalım hangisiyle güzel olursa. Bunları da bu arada yıkadım. Şöyle kenara dursun. Şimdi yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu tekrardan şöyle mıçıklayalım. Ben malzemelerimi arayana, ayarlayana kadar biraz kendini çekmiş hamurumuz. Şu şekil ceviz büyüklüğünde tutalım. Yumaklarımızı ayırdık mı daha kolay olacak bizim için.
Şimdi şöyle bezlerimi küçük küçük ayarladım. Tarağımı da bunu kullanacağım arkadaşlar. Bunu hemen yan tarafıma un koydum. Yapışmasın diyerek her şeyimizi de şöyle unlayalım. Şu kenarına değil, şuraya un yapayım. Tarağımızı buraya koyduk. İlk yapmış olduğumuz bezemizi şöyle üzerine açalım. Bu tarafın daha büyüğü vardı. Aslında onlar olsa daha güzel olurdu ama ben de evimizin yakınında bir marketten aldığım için çeşit olarak bu vardı. Bir de öbür ince olan ikisini aldım ama hangisi güzel olacak? E, herhalde bu daha güzel olur. Bunun dişleri biraz daha iri. Şimdi şöyle yapıştıralım arkadaşlar üst tarafından. Tarağımızı da şu kısmından şöyle iterek çıkartalım. Hemen bunu şöyle bir koyun. Tekrardan un yapalım. Onların aralarına badem koyacağım. Şöyle açalım. Cevizimizi biraz iri kıralım içine. Daha güzel oluyor öyle. Şu şekilde her tarafını yapıştıralım. Şöyle ele ittiğimizde kendiliğinden çıkıyor hamurumuz zaten. Gördüğünüz gibi. Bunlara bir şekli biraz sonra vereceğim. Hemen ters tarafını çevirim. O tarafta unluydu çünkü. Hepsini bu şekilde yapalım. Çok da doldurmayın cevizi, üst tarafını taşırmayın. Şöyle son iki hamurumuz kaldı. Bunları da hemen yapalım. Arkadaşlar farklı şekil vereceğim demiştim. Onu şimdi size göstereceğim. Daha doğrusu büyüttüm olmadı. Tarağımın şu boyutu kısa olduğu için. Bakayım çok çirkin durursa şekillerimiz bu şekilde böyle uzun uzun koyacağım. Artık yapacak bir şey yok. Şu kısmının geniş olması lazım benim dediğim şekli vermek için. Hemen şöyle ters tarafına çevirdik mi zaten çok güzel şekillerimiz oluşuyor. Hemen bunu da arka tarafını çevirelim. O taraf zaten unluydu.
Şuradan şimdi göstereceğim en sonki hamurumuzdan. Aslında çok uzun olmuş olsaydı şu şekilde bükecektim. Çok kısa oluyor arkadaşlar. Şu bacaklar biraz daha uzun oluyordu. Ortasına da şöyle badem koyacaktım. Bu şekil olacaktı ama kısa olduğu için benim çok hoşuma gitmedi. Daha doğrusu bir tane yaptım. Acaba yapsam mı ki? Nasıl oldu arkadaşlar? İnşallah beğenirsiniz. Neyse böyle yapayım. Yapmayacağım dedim ama dayanamadım geri. <laughs> Şöyle üstüne bademimizi koyup büküyor ama şu kısmı çok küçük kaldığı için yapışması zor oluyor arkadaşlar. O yüzden vazgeçmiştim. Sonra dedim dur şeklini vereyim. Geri caydım. Hemen şöyle üst tarafa doğru buramızı birleştirelim. Bu arada şerbetimi kapattım. O biraz soğuya dursun. Sıramızdan iki tane fazlası oldu. Onları da hemen kenarlara sıkıştırayım. Böylelikle tatlımız hazır. Fırınımız yüz yetmiş derecede fanlı ayarda pişireceğim. Hemen şöyle çok da güzel oldular. Fırınımıza gönderelim. Şöyle tatlarımızı yaptık. Hemen fırınımıza gönderelim. Tatlarımız pişti arkadaşlar. Ee, çıkarttım, bir beş dakika oldu. Altı falan da çok güzel kızarmış. Üstünün kızarık gibi olmadığına bakmayın. Altı üstü çok güzel pişti. Bunu ben bir beş dakika kadar dinlendirdim ama şerbetim bayağı bir ılıdı. Hamur olmaması için tatlarını da beklettim. Şimdi hazırlamış olduğum şerbetin hepsinin üzerine şöyle gezdirelim. Şerbetimizi kaynattıktan sonra on beş dakika orta ateşte kaynattık ve altını kapattık. O şimdi içine çok güzel bir şekilde alacak. Kendi üzerlerine gezdirin ki içine de alsın. Tamamen boşaltmayalım şu tepsinin iç kendine. Tatlarımızın üzerinden gezdirelim şöyle.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şerbetimizi döktük. Tabii içine almadı ama ben şimdi videomu sonlandıracağım için bir tanesini alıp servis tabağımız. Hadi gel gayrı senden azlanma. Heh, aldım. <laughs> Hatta bunun da şöyle şerbetini güzel alması için arasını arkasını şöyle ters çevirin. Biraz da öyle beklesin. Üst kısmını da alır. Daha güzel olur. Şimdi şöyle ara katını tam alma dediğim gibi şerbetini bakın arkadaşlar. Alt tarafı azıcık almış. Ama bunun biraz daha beklemesi lazım. Kıyır kıyır ara katları gördüğünüz gibi çamur falan da kalmadı. Alt da çok güzel kızardı. Şöyle bir bakayım tadına. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.